Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sadakallahul azim. Kardeşlerim, selamun aleyküm. Vaktiniz hayır olsun inşallah Teala. İhlas-ı Şerif'in bir havasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Her kim uyumak istediğinde sağ tarafına yatar da yüz kere İhlas suresini okursa kıyamet günü olduğunda Rabb Teala ona ey kulum sağ tarafından cennete gir buyurulur. Kardeşlerim, inşallah siz de yapın, biz de yapalım. Ee, sağ tarafımızdan inşallah Teala cennete girelim. Cennette buluşmak duası ve ümidi ile kardeşlerim, selamun aleyküm. En güzel olan Allah Teala'ya emanet olun.